Son, 2, 3. Beyaz bir Honda Civic gibi kutumda uyurken yaşlı bir teyze gel vurdu enseme, aldı onu benden, ne yapacağımı bilemediğimden.
Çılgın Şarkiler yine mükemmel bir videoyla tekrar birlikteyiz. Şişli Osman Bey karasularında ilerliyorum şu an. 2 dakika sonra Engin abiyle bir randevum var. Toyse Toys'un o sihirli kapılarından geçip Engin abinin o şefkat dolu yüreğine dokunacağım. Bugünün anlam önemini biliyorsunuz başlıkta görüldüğü üzere. Abi beyaz Honda Civic'li Hot Wheels Premium seti alacağız. Biliyorsunuz Honda Civic'in yeri bizde ayrı.
Ay ne iyi olacak böyle.
Bugün cuma, cumanız mübarek olsun bu arada. Herkese hayırlı cumalar diliyorum efendim. O mübarek Toysa Toys'a geldik. Cadde üzerinde herkes soruyor yeri. Şişli Halaskar Gazi Caddesi. Engin abinin sesini duyuyorum şu an. Bak konuşuyor. Ya nasıl yakaladım ama Toysa Toys baskını.
Nasılsın canımın içi?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Ay ne iyi oldu.
Ay iyi ki geldik sabah sabah.
Gözümü açtım direkt buradayım bak. Nasılsın abi? Hayırlı işler. İyi Allah aşkına. Sizi görünce daha iyi oluyorum. Toysa Toys'u kapattık şu an özel olarak.
Ay bu adam beni öldürecek.
Şunun güzelliğine bak. Mor mor giymiş Tinky Winky.
O senin kendi güzelliğin.
Ay canım benim.
Ne haber canım benim?
Seni görünce bak bütün negatiflik gidiyor.
Canımsın.
Allah aşkına bu ne? Göksel mi var içinde?
Çocukları korktular ya. Yaramazlık yapanları buraya kapatıyorsun.
Harbi bak Carrera bence kapatsınlar abi. Çocuklarım da bayılır.
Dur ben şu çayı demleyeyim geliyorum.
Çay demlemeye gidiyor. Şunun tatlılığına bakar mısın ya?
Kardeşine çay demleyecekmiş.
Gizemli merdivenler.
A few moments later.
Şu an mabetteyiz ve elimde strafor mu köpük mü ne bu?
Köpük.
Ay.
Ama işe yarıyor ya, sen bu işi biliyorsun.
Bu çok iyi işe yarıyor.
Ha şunun güzelliğine baksana ya.
O senin kendi güzelliğin.
Abi doğanın bir mucizesini göster deseler bu adamı gösterir. Ama bugün bir mucizeye daha şahit olmaya geldim.
Hadi hayırlısı.
Geçen videoda sormuştum abi. Yeni premium set hakkında düşüncelerin nedir yani? O Honda Civic'li.
Her zaman söylerim. Her gelen setten mutlaka bir set alınmalı. Ben genelde Boulevard'ları çok severim. Yine güzel bir seri. Her model ayrı güzel bence.
Uzmanlar tavsiye ediyor. Her gelen setten bir tane alın.
Mutlaka. Her setten mutlaka bir tane alın.
Favori araban hangisi sette?
Setteki favori araba Mazda'yı çok beğendim abi. Mazda çok tatlı olmuş.
Abi set güzel ya. Güncel araba böyle sokakta görebileceğin arabalar var ya.
Set güzel.
Ekstra bir güzel.
Set güzel. Ben o yüzden Boulevard serilerini daha çok seviyorum. Hani böyle bir süper sport ya da böyle bir aşırı şey sevmiyorum. Güzel arabalar.
Ay ne iyi oldu böyle.
Sen daha güzelsin.
Beni şımartıyorsun. Şimdi onları dişinle parçalayacağım böyle ham yapacağım.
Oho, kara suratla beraber.
Aa, Kara Surat'a buradan selamlar gönderiyoruz efendim.
Seviyoruz kendisini.
Mallar Arap Faik'ten.
Para hazır mı? <laughs> Mallar hazır.
Para hazır.
En kalitelisinden.
Ay ne yolu şu arabaya şarkı yazdık ya. Beyaz bir Honda Civic gibi kutumda uyurken böyle devam ediyor.
Honda Civic mi? Vay vay vay.
Salla, salla abi. Geldi geldi. Nerede seninki, nerede seninki?
Benim bir lafım var. Orta çağ kontestleri gibi yerliyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Salla.
Mükemmel ekip.
Mükemmel. Bunlar ne güzel arabalar böyle be.
Hepsi birbirinden harika. Yine mükemmel bir Hot Wheels Premium Boulevard setiyle birlikteyiz. Boulevardların yeri ayrı abi. Engin abinin dediği gibi Boulevardlar ayrı bir güzel. Çünkü onlar yurdum arabası abi. Bunlar sokakta gezen arabalar. Gerçi bu sokakta gezmiyor ama. Hızlıca arabaları inceleyelim abi. Fazla bekletmek istemiyorum. Ellerim kaşınıyor şu an.
Ay.
İlk aracımız Mazda Miata. Bu aralar fazla Miata inceliyoruz. Araba tam bir genç abi. Rengi de güzel, kırmızı, üstü açık, kabrio bir araç. Ve arka planda çok güzel bir şehir teması var. Bak, Sims map'i gibi. Göl, havuz gibi lan, o nasıl bir renk. Direkler, şehir teması, ağaçlar falan çok hoş. Kutunun arka kısmında yine setteki araçlar var işte. O minibüs falan hepsi burada, beşi birden. Burada da bir ton yazı var. Yine arabanın modeli ve yılı burada yazıyor. Ve içinde bir koruyucu katman var. Koruyucu katmanları ayrı bir hastayım. Geçtiğimiz videolarda dediğim gibi asetonla açan çılgın şarkiler de var. Böyle keserek açan çılgın şarkiler de var. Dikkatli bir şekilde açmalıyız. Arabayı yumurta kırma taktiği. Bak tık tık yapıyorsun abi. Alttan arabayı alıyorsun. Şu an kutu çok temiz durumda.
Koruyucu katmanlar sayesinde Miata korundu.
Miata'nın rengi aslında bordo gibi, yani kırmızı değil. Bordomsu bir rengi var. Far detayları, logosu gayet güzel. Arabanın rengi sade ama öyle desen mesen yapmamışlar. Şekil şukul yok. Zengin holding sahibi Haldun'un kızının arabası bu. Yeni karakter açıldı yaz. Jantlar güzel. Çok hoşuma gitti yani. Tam bir STH gibi duruyor. Alt kısmı gayet basit yapmışlar. Malzemeden kaçmışlar. Egzoz varla yok arası gülümsüyor. Yan aynalar güzel, hassas çizgim, kapı kollarına kadar yapmışlar. Üstü açık bir aracın direksiyonu neden bu kadar kötü diye insan bir düşünüyor. Çünkü yani raptiye gibi direksiyon. O nasıl bir şey yani? Tepsi gibi koymuşsun onu oraya ya.
Terbiyesiz herif be.
Sonra diyorlar Mesut abi neden yaşlı sesi çıkartıyorsun? Bunun hikayesini anlatmıştım. Apartmanımda oturan 50 yaşlı teyzenin arasında zamanla asimile oldum. Her neyse, direksiyon buna gitmemiş. Koltuklar hani idare eder. Yani kabrio bir aracın iç detaylarının daha güzel yapılması gerek. Camında hafiften yine lekeler, çizikler var. Nasıl bir koruyucu varsa koruyamamış aracı. Stop detayları gayet güzel. Logosu, plakalık vesaire hepsi var. Arkası güzel abi. En güzel kısmı arkasıymış. Sıradaki. İşte bu federal ajanın arabası. Prison Break'te o iki kardeş kovalayan bir ajan vardı ya, ismi neydi bilmiyorum, uzun saçlı biraz böyle. Bak bu o arabaya binsin gitsin abi. Bu arabayı biz Regular'la tanıdık. Regular olarak geldi siyah. Çoğunuzda vardır bu araba. Şimdi de Premium'u geldi. Arabamız çıkış yapabilir abi. Hop. Bir Premium'a göre oldukça basit. 96 Chevy Impala SS. Klasik Amerikan arabası abi. Logosu siyah olmasına rağmen yapmışlar. Oradaki detay bak hoşuma gitti. Yani logonun etrafını beyaz yaparak siyah zeminden ayırmışlar. Far detayları güzel, eyvallah. Kaput kocaman. Maalesef ki yan aynaları yok. Böyle babacan bir arabanın aynasının olmaması beni üzüyor. Jantlar güzel. Honda Civic jantı. Honda Civic şu an gülümsüyor. Sıra bende mi diyor, bağırıyor arkadan. Alt kısmı bu şekilde parlak bir zemin yapmışlar. İki çıkış egzoz var. Stop detayları da yine güzel olmuş. Bir logosu var şurada. Araba dört kapı bir aile arabası gibi. İçine rahatlıkla aile sığar. Bunun bagajı da büyüktür. Memlekete gidersin abi. Bununla bir Karadeniz turu yapabilirsin. Artvin, Ordu, Rize, Samsun, Trabzon falan gezersin. Güzel.
Karşınızda Rallici Kazım. 93 model Ford Escort RS. Ralli arabam var mıydı benim bilmiyorum premium. İlginç bir giriş yaptık abi. Alırsın Ford. Burası sende. Sen de şu an bakma, ekrana bakma. Söyle mırıldan, ben seni duyacağım. Evet, bu kadar basit. Araba 30 senelik bir araba. 30 senenin yorgunluğu ve hüznü var gözlerinde. Ama geçen bunca seneye rağmen ben ölmedim demiş. Ve günümüze kadar tüm benliğini koruyarak gelebilmiş. Far detayları ve logosundan başlayarak güzel olduğunu görüyoruz abi. Buralarda yine aydınlatmalar, ızgaralar gayet iyi yapılmış. Aynalar da var, eyvallah bak. Güzel şeyler yapıyorsun. Ve içinde roll barlar var. Rallici abimiz takla attığında araba kutu kola gibi ezilip içinde zortlamasın diye roll bar yapmışlar. Alt kısmı bu şekilde biraz sade ve yandan çıkış egzoz var. Bakın orada egzoz var. Yandan bakınca az bir şey de olsa milimetrik şekilde gözüküyor. Stop detayları ve logosu gayet iyi yapılmış. İlginç bir spoiler var. Yani salıncak gibi, yani oraya bir çocuk oturup sallanabilir. Bak yeni şeyler türüyor. Tam bir rallici jantı abi, yeterli. Gerçekten farklı ve tarzını koymuş. Yanında yine detaylar var. Aracın rengi de iyi bu arada. Yani mavi ile beyazı kombinlemişler ve güzel bir desen çıkartmışlar ortaya. Yine üst camın üzerinde Ford yazıyor. Roll barlar öne kadar uzanıyor abi. Sürücü önemli. Böyle bir araç. Ve karşınızda bir yaşam stili var. Karşınızda hippiler var. Karşınızda köfteci Mehmet. Karşınızda nostalji var abi. Sen istersen ona dürümcü minibüsü de, istersen karavan de. O kısaca VV. Ulan şiir gibi oldu şu lafları var ya. Yengenize söylemiyorum. Bu videoyu izleyince büyük ihtimal telefonu kafamda kıracak ama şaka lan, öyle bir şey yapmaz. Etli butlu arabalara hastayım. Ağır. Gürbüz gürbüz. Çok büyük. Çok büyük. Ova. Kartonetin içinden zor doğdu. Sezeryanla aldık ya. Bu nedir? Araç kapsül gibi, fitil gibi. Çok ilginç ya. Kutusunda daha güzel duruyordu sanki. Kutusunda çok güzel klasik aynaları var. Ama bunu ayna yapmamışlar. Malzemeden mi çaldınız? Neden böyle bir şey yaptınız bilmiyorum. Ve gökkuşağı renkleri. Hepimiz hippiyiz. Araç farklı mavi tonlarda bulunmuş. Bak üst kısmı biraz daha açık, alt kısmı biraz daha koyu. Turkuaz mı, cam göbeği mi? Yine başladık o renk kartelesine. Osuruk bulutu. <laughs> Detaylar yapmışlar. Bakın şurada şu detayın olması çok ilginç. Motorun uzantıları ve jantları gerçekten tam bir 50 Cent işi. Böyle klasik bir araca bunu neden yaptılar bilmiyorum. Arka kısmı bu şekilde. Stop detayları var. Plakalıkta detaylar var. İçerisi gözüküyor mu? Aslında gözüküyor da kamerada gözükmüyor. İçerisi düz. İçeride bir şey yok yani. Araba çok sade abi. Üstünde bir şey yok. Yanında bak şu kapısı var. Eski kaliteler olsaydı şu kapı kola aşağı inerdi. Kapı açılırdı. Yok canım daha neler. Ama bir kapı açılabilirdi. Beklerdim yani.
Bu da böyle bir araç abi. Şimdi çok tehlikeli bir araç geliyor. Karşınızda Honda Civic Type R EK9 99 model. Geçen semtte gördüm sarısını. 4-5 saniye boyunca durdum, ona baktım. Bu aracın yeri ayrıdır çünkü YouTube kanalımızın en başından beri bu aracın regular olanı hep bana şans getirdi. Videolarda da çok gördünüz onu. Hatta hatırlayan oldlar var. Hatta bazen soranlar var. Hal hatırını soruyorlar arabanın. Abi araba ne durumda? Araba şu an diğer evde, yani asıl koleksiyonumun olduğu yerde bir T-Rex iskeletinin kuyruğunda asılı duruyor. Yakında tekrar konulara dahil olacak zaten. Şimdi premium araba geldi, işte onun getir götürünü yapacak. Çünkü onun kadar manevi bir değeri yok bunun. O arabaya şarkı yazdım ya. Beyaz bir Honda Civic gibi kutumda uyurken
Yaşlı bir teyze gel vurdu enseme.
aldı onu benden.
Ne yapacağımı bilemediğimden.
Premium setlere başladım, cebimde kalmadı ki hiç harçlığım. Açıyoruz abi, bu kadar metiye yeter. Tak tak. Koruyucu. Tarafsız konuşmak gerekirse Boulevard setinin en güzel aracı bu. Bütün detayları yapmışlar. Far detayı ve kırmızı Honda logosu, yan aynalar, iç döşemeler kırmızı bu arada ve direksiyon sağda bir Japon harikası. Stop detayları, logosu ve plakalık. Arka camda yazan reklamlar bak, Hot Wheels yazıyor, daha okuyamıyorum.
Yakın gözlüğümü getirin.
Arkasında koca bir egzoz var. Egzoz patlatabilir her an. Diğer arabaları Honda Civic jantı dedik. Gerçek Honda Civic'in jantı 6 kol geldi şu an. Parlak metalik olsa daha güzel olabilirdi, evet. Çünkü beyaz beyaz biraz boğmuş. Custom'cı arkadaşlar gülümsüyor. Üstünde siyah çizgiler var. Çıtaların oralara siyah boyamışlar ve bir hareketlilik katmış oralara. Alt kısmı bu şekilde. Bütün araçların tekerlekleri bu arada kauçuk. Belki bilmeyenler vardır. Bir premium setin daha sonuna geldik. Araçlar gerçekten güzeldi. Setin en iyi aracını Honda Civic seçiyorum. İkinci en iyi araç Miata olabilir. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız çılgın şarkiler. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 40 bine az kaldı. Ha gayret çılgın şarkılar, bunu başaracağımıza inanıyorum. Açıklama kısmında dolap linkimi ve Instagram linkimi bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Son 2, 3. Beyaz bir Honda Civic gibi kutumda uyurken yaşlı bir teyze gel vurdu enseme, aldı onu benden. Ne yapacağımı bilemediğimden.